Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Nicatyt. Bugün sizinle efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün sizinle dünyamda, evet, dünyamda ev yapacağız yeni. Ee, abi siz niye, niye yorumlara yazmadınız? Yorumlara bakıyorum, hiçbiriniz yazmıyorsunuz. O göre ben de kaç gün bekledim. Sonra video atmaya başladım. Şimdi e, bütün günü ben bundan sonra bütün günü Minecraft videosu paylaşıyorum. Burada bir tane ev yapıyordum. E, hemen bundan bir dakika şöyle sabah yapalım lan buranı. Niye böyle karanlık ki? Anlamıyorum. Gece olmuş. Ondan olabilir. Gündüz yapalım buranı. E, eşyalarımızı da silelim. E, tamam. Şöyle böyle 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 ve böyle. Tamam. E, bu, biliyorsunuz ki ben burada bir tane efsane K ev yapmıştım. Bakın hatırlıyorsunuz bunu da. E, bunu video çekmek için bu elmaslar var ya, bu elmas blokları e, video çekmek için hazırlamıştım. Bir de burada zenginim. Zengin bir de e, fakir evi yapıyordum. Şimdi kendi kendime yapıyordum arkadaşlar. Böyle e, eğlencem artsın diye böyle kendim girip burada video sanki e, neyse video çekiyordum sanki şimdi. Reklam geldi, Allah Allah'ın cezası reklam. Tamam. Şimdi bugün sizinle yeni bir e, ne yapalım abi? Hiçbir şey hiçbir şey yazmamışsınız yorumlara. Ona göre de ben bir tane yapı yapacağım. Şöyle biraz bu taraflara gidelim. Boş kalsın. Burada tam boş alana gidelim. He, bir şey de fikirliyorum ama bulabilmiyorum. Ne bulacağım ki? Abi yerin altına ev yapacak olmuyor çünkü üç blokluk bakın. Evet, ne müziği koşmuşsun? Kapat şunu. Ha, tamam, annem de öyle. Abi bir tane büyük yatak yapalım mı? Hmm, neyse. Hmm, parkur yapalım, parkur. Parkur bir tane adası yapacağız. İlk önce şöyle çitler lazım. Tamam, çitlerimizi yere attık. Tamam. Şimdi ilk önce bayağı bir uzaklaşmamız gerekiyor. Çünkü büyük bir alan olacak. Hemen. Ben büyük alan yapana kadar ben yapım büyük alanı karşınızda olacağım. Canınızı sıkmayın. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben böyle yaptım. Ve gördüğünüz ışıkları böyle koydum ki güzel böyle ışıklı görsün. Blok, şöyle blokla atayım mı? Tamam, hepsi aynı boy. Lan. Lan. Abi koyun nasıl doğdu lan? İnek nasıl doğdu? Buna girmeleri imkansız. Ben kılıçla öldüreyim şunları. Nerede bunlar? Netherite.
O tek attım lan koyuna. Tek. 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 Hem de pole benziyor lan. Tek. İki defaya öldürdüm baba. Şimdi abi nasıl giriyorsunuz? Abi bir tane yapmalıyım lan şu üstüne. Bak. Hemen bunun üstüne bir tane yapıp geliyorum ve içini otağını da hazırlayıp geliyorum. Evet, şimdi hazırladık şöyle. Şimdi için otağını da hemen yapalım. Şöyle kemik tozu alalım şuradan. Ben burnum tutulmuş. Ah, tamam. Şöyle böyle tren, trenle gideceğiz. Krallar çıksa da var. Krallara. Tamam. Şu ortalarda da yapalım. Ama boş yer kalsa olur. Tabii tane şu tam bitti. Şimdi şimdi ne yapsam? Ray alıyorum şimdi. Ne kadar şey çıktı. Bu ne lan? Bir sürü şey çıktı valla. Allah belanı versin. Lan yağmur mu? Yağmur ya yağmur yağacak vaktini aldı. Ah, sana şükür. Ana o taraftaki şeyleri görebiliyorum lan. Birden birdenbire açıldılar. Şimdi bir tane tahta alalım. Tahta. Abi çok efsanevi olacak. Tamam, ilk önce şöyle buradan gideceğiz.
O şöyle buradan bir birdenbire şöyle aşağı düşeceğiz. Tamam, ilk önce şöyle ray ray rayları koyalım. Tamam. Şöyle buradan yavaş yavaş gidecek, tamam mı? Şöyle yavaş yavaş gidecek, yukarıda yavaş yavaş çıkacak. Ha. Uy. Uy, uy. Tamam. Buradan. Tamam, şimdi ilk önce deneyelim bakalım nasıl olmuş. Şimdi e, bir dakika. O arabanın adı ne? Ha, maden arabası. Araba yazsam çıkar baba. Araba. Tamam. Şimdi şöyle buraya koyalım. Bakalım nasıl gidiyormuş. Hemen binelim. Abi çok heyecanlanıyorum. Ah, tamam. Yavaş yavaş çıkıyor. Abi buradan iki tane hızlandıracağım. Şuna bir tanecik hızlandırmamız gerek. Tamam, bakalım nasıl oldu. Hemen. Ya kendisi gitsin. Ay hapşurdum. La niye düştün? Var ya. Bir. Lan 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 lan. Tamam, gitti gittik gittik gittik. La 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 la. Abi abi. Tamam. Oh, sonra hızlandıracağım. Daha da hızlı yapacağım. Bir.
Hangi? Ha, tamam, buraya düştü. Tamam, şimdi oradan. Tamam. Aa, yeni akşam mı? Abi. Akşam gelir. Lan. Abi çok kötü oldu. Ondan sonra burada yine yukarı çıkartacağız. Tamam. Aa, ta, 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 ta. Efendim? Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir, birkaç dakika sizi beklettim, kusura bakmayın. Hemen işimize geri dönelim. Ve buradan da aşağı düşüyoruz ve buradan bitiş. Şöyle dönelim buradan da. Tamam, şöyle buradan da düşeceğiz aşağı, oyun bitecek. Çok uğraştım var ya. Ama inşallah bir yüz bin görüntüleme gelir baba. Bir dakika, kanala abone olun, yüz milyon, yüz bine ulaşalım ve yüz binlik plaketimiz gelsin. Evet, yanlış olmaz, yüz binlik plaket. Tam bayağı uğraştım, uğraştım. Tamam, devam, devam, devam. İşte, efendim? Tamamdır anne. What? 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 Dot. Şöyle burada da biraz yavaş gitsin. Dot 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 dot. Ve şurada da aşağı düşecek, bitecek. Bakalım nasıl olmuş. Efsane bir tane park yaptık, öyle mi? Benim parkım oldu bura. Burada tamam. Yavaş yavaş gazlatalım şuradan böyle. Oh. Şimdi çok hızlı geldi geldik. Anne çok hızlı. Ve burada da bitiş. Tamam, burada bitiş. Burada bir tane tabela koyalım. Bitiş olsun. Levha. Ne renk olsun? Şu renk. Huş yeri. Tamam. Şöyle ay.
Tamamdır anne, bir dakika, hemen videonun bitirişine az kaldı. Ee, bitti. Bitiş. Bir dakika şöyle nokta koyalım, bitiş yapalım. Dedi bitiş. Tamam. Bitiş bu kadar. Şimdi tamam. Şimdi haydi kalma modunda bunu deneyeceğiz. Hemen e, envanterimizi boşaltmamız gerekiyor. Bu kadar bitti bakalım. Hmm. Tamam. Bu kadar. E, bir tane tabela koyalım şuraya. E, abi korku parkı. Korku ev şöyle büyük harflerle efsane efsane park park. Tamam la. Bu kadar işimiz burada bitti. Tamam. Şimdi şöyle hop, şöyle buradan da merdivenden çıkar. Şöyle bir tane sandık koyalım. Sandık. Sandık. Abi on beş dakikadan uzun olmasın çünkü video yüklemiyor abi. Bir tane e, şöyle bu merdivenden alalım. Tamam. Aa, on beş dakika olacak şimdi. Lan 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 hemen yapmam gerekiyor. Hemen hemen hemen. Ee, şöyle bir sürü ray almamız gerekiyor. Şöyle, hmm, maden maden tamam. Hop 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 hop. Tamam. Yeter. Şimdi hemen hemen bunları yerleştirelim şuraya. Tamam. Videomuzu hem de hayatı kalma modunda deneyelim. Tamam. Devam. Allah cezanı versin. Hemen girmemiz gerekiyor. Ha, tamam. Ha, ne oldu? Tamam. Bakalım nasıl olmuş. Böylelikle videomuzun hemen kapatacağım şöyle. Hemen bin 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 bin. Bin şuna. Lan gitti. Bin. Tamam tamam tamam. Bas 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 bas. Bakalım nasıl olmuş. Hızlandır. Lan gitsene. Gitmiyor bizimki. Bas bas bastır. Abi dona dona gidiyor. Neyse. Böylelikle videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, umarım video beğenmişsiniz. Allah'a emanet edin. Hoşça kalın. Bay bay. Ay, öleceğim lan öleceğim.